Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop tören alanımızı teşrif etmiştir. Kendisine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Bugün Ankara'nın başkent oluşunun doksan yedinci yıl dönümü. Bu sebeple mutluyuz, gururluyuz. Altındağ Belediye'miz hepimizi sevincini arttıran, gururlandıran bu günün mana ve önemine binaen güzel bir faaliyet yapmış. Ankara'nın orman varlığını zenginleştirmek için ağaç dikme festivali düzenlemiş. Son derece kıymetli bir faaliyet.
Efendim, e, C H P eski milletvekili Enis Berberoğlu hakkında Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdi. Bundan sonraki süreç meclise nasıl bir adım atılacak? Enis Berberoğlu'nun milletvekili geri iade edilecek mi efendim?
Şimdi arkadaşlar, e, malum anayasanın seksen üçüncü maddesinin ikinci fıkrasına göre e, kesin hükmün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na bildirilmesiyle milletvekillerinin milletvekilliği düşer. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilliğinin düşmesiyle ilgili e, herhangi bir karar almadı. Aslında hatta buna bir e, işlem bile denemez. Sadece bir bildirim yapılmış oldu. Bu kesin hükümle ilgili sürecin tamamlanması mahiyetindeydi. Şimdi Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru neticesinde e, hak ihlali kararı verdi. Şimdi bu kararın e, gerekçesini bekleyelim demiştim. Bu da bir mahiyetini görmemiz açısından önemliydi. E, gerekçeyi gördük. Şunu ifade etmek isterim. E, gerek anayasadaki yüksek yargı organlarıyla ve yargı kollarıyla ilgili düzenlemeler, gerekse mevzuatımızdaki düzenlemeler, şu bir herkesin kabul ettiği bir hukuki gerçekliktir. Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru ile ilgili hak ihlal kararları, başka bir yargı kolu olan Yargıtay'da neticede temyiz sonucunda kesin hüküm haline gelen bir kararın hukuki varlığını ortadan kaldırmıyor. Anayasa Mahkemesi bireysel başvuruda Yargı kararlarıyla ilgili yapılan bireysel başvuru müracaatlarında e, kesin hükmü, yargı kararını iptal eden veya ortadan kaldıran bir karar vermiyor. Eğer böyle olmuş olsa Anayasa Mahkemesi'ni Yargıtay'ın üzerinde, Danıştay'ın üzerinde bir süper temyiz mahkemesi olarak kabul etmek gerekir ki anayasadaki düzenlemeler, yetki dağılımları dikkate alındığında böyle bir durum yok. Onun için Anayasa Mahkemesi kararı da dikkatle okunduğunda onu iptal ettiğine dair kesin hükmü, iptal ettiğine dair veya ortadan kaldırdığına dair bir ifade, bir hüküm yok. Zaten böyle bir karar veremez. Verdiği ihlal kararı neticesinde işte Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usullerine dair kanunun ellinci maddesinin ikinci fıkrasına göre e, yeniden yargılama e, kararı veriyor ve e, ilk derece mahkemesine e, bunu, bu kararı gönderiyor. Şimdi ilk derece mahkemesinin bu konuda e, vereceği karar önemli. Bizim baktığımız şey kesin hükmün hukuki varlığıyla ilgili durumdur. Anayasa Mahkemesi'nin kararı bunu henüz ortadan kaldırmamıştır. Bu kesin hükmün varlığıyla ilgili bir yeni durum ortaya çıktığında bunu şüphesiz değerlendireceğiz. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün Türkiye'deki kurumlarda olduğu gibi anayasa, iç tüzük ve kanunlara göre hareket etmektedir. Şüphesiz hukukçu olmayanların diledikleri gibi değerlendirme yapmaları mümkündür. Türkiye'de fikir hürriyeti, ifade hürriyeti vardır. İfade hürriyeti sadece doğru değerlendirmelerin yapılması hürriyeti değildir. Yanlış değerlendirmeler, tamamen saçma değerlendirmeler de ifade hürriyeti kapsamındadır. Ama sonuç itibariyle anayasa, iç tüzük ve kanunlara göre bakıp karar vermek durumundayız. Ancak kesin hükmün ortadan kalkması halinde bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapılabilir.
Efendim, kesin hüküm ortadan kaldırıldığı zaman daha öncesinde meclis kararlarında görülmedi ama bir milletvekilinin iade edilmesi için anayasa değişikliği gerekiyor. Bu tarz bir şey mi olur yoksa teamüllerle ilgili bir değişiklik mi olur?
Şimdi onun için biraz erken onu konuşmaya, yani o konuda mutlaka bir hukuki yorum, formül ve karar verilecektir.
Anayasa Mahkemesi'nin kararının geciktiğini düşünüyor musunuz? Bu hususta Anayasa Mahkemesi'ne bir uyarınız olur mu?
Şimdi, şimdi değerli arkadaşlar, tabii burada bir hukukçu olarak mahkemelerin verdikleri kararları hem içerikleri itibarıyla hem süreç itibarıyla yorumlayabiliriz, değerlendirebiliriz. Fakat bizim kararı beğenmemiz veya beğenmemiz, beğenmememiz mevzu bahis değildir. Daha önce de bazı tartışmalar oldu siyasetçi arkadaşlarımız. Yargıtay'ın kararı işte doğrudur, yanlıştır. Bunu söyleyebiliriz. Bu kararla ilgili hukuki değerlendirme yapabiliriz. Ama ortada bir karar var mı? Var.
Sonuç itibariyle mahkeme bir mesela mahkumiyet kararı verdiğinde bir vatandaşımıza, bir hukuk profesörüne diyelim ki bir e, ceza mahkemesi bir hapis cezası verdi, mahkumiyet. Hukuk profesörü, ceza hukuku profesörü dese ki ben mahkemenin kararına katılmıyorum. Bu konuda kitap da yazdım. Bu karar yanlıştır dese onun e, hapis cezasını çekmesi ortadan kalkar mı? Cezanın mahiyeti ortadan kalkar mı? Mümkün değil. Hukukçu olarak farklı görüşlerimiz olabilir. Mahkeme kararlarını yanlış bulabiliriz. Ama mahkeme kararlarına uyma mecburiyetimiz var. Nitekim Yargıtay kararı neticesinde kesinleşen bir hüküm vardı. Bunun içeriğiyle ilgili, yani dokunulmazlığın yeniden kazanılması ile ilgili benim görüşüm farklıydı Yargıtay'ın yorumundan. Ama görüşüm farklı diye Yargıtay kararını uygulamamazlık yapamazdım. Anayasa Mahkemesi kararı ile ilgili de değerlendirmeler yapılabilir. Değindiğiniz husus önemli. Çok uzun sürdü. Bu konuda bir adım atılması gerekir. Belli bir süre, sınırlı bir süre içerisinde özellikle bu konuda milletvekili düşmesine sebebiyet verecek hususlarda daha hızlı, daha kısa bir zamanda karar vermesini sağlayacak e, düzenlemeler yapılabilir Anayasa Mahkemesi'nin. E, aşağı yukarı iki yıla yakın bir zaman e, geçiyor üzerinden e, bireysel başvurudan sonra. Çok uzun bir zamandır. E, kararın içeriğiyle ilgili de e, farklı görüşlerim var bazı noktalarda ama nasıl Yargıtay'ın kararı bir kararsa Anayasa Mahkemesi'nin kararı da bir mahkeme kararıdır sonuç itibariyle. Bu herkesin, özellikle kararın muhataplarının ve e, hukuki süreçler içerisinde adım atması gerekenlerin e, bağlayıcı olduğunu bu kararın burada ifade etmek isterim. Daha sonra değerlendirmeler yaparız yine tabii.
Efendim, bir diğer soru da erken seçimle ilgili, erken seçim tartışmalarına ilişkin neler söylersiniz? Kısa bir süre önce M H P lideri bu konuda M H P seçimlerin e, zamanında yapılmasının iki bin yirmi üç Haziran ayında yapılmasında kararlıdır ifadesini kullandı.
C H P lideri.
Siz neler söylersiniz?
C H P liderinin efendim biliyorsunuz geçtiğimiz gün yapmış olduğu açıklama var.
Arkadaşlar, evet, siyasi bir tartışmaya girmek istemem. E, ama şunu söyleyeyim. Bakın daha önceki sistemde, hükümet sisteminde e, yani iki bin on yedi on altı Nisan'ında referandumla hükümet sistemi değişikliği yaptık ya. Ondan önceki sistemde e, erken seçim kararı almak kolaydı. Mecliste e, nitelikli çoğunluk aranmıyordu bu konuda. Karar alınabilirdi. Nitekim Türkiye e, zamanında seçim e, yapmamakla meşhur bir ülkeydi o dönemlerde. Bu hükümet sistemi değişikliğinin e, en önemli gerekçelerinden birisi, hedeflerinden birisi de Türkiye'de sık sık e, seçimlerin yapılması, erken seçimlerin yapılmasını ortadan kaldırmak idi. Bu sebeple yapılan değişiklikte erken seçim kararı almak zorlaştırıldı. Bunu ya Cumhurbaşkanı böyle bir kararı alabilir, böyle bir karar aldığı zaman hem meclisin seçimleri hem Cumhurbaşkanı'nın seçimleri yenilenir veya meclis bunu alabilir. Bu ise ancak beşte üçlük çoğunlukla olabilir. üç yüz altmışın üzerinde bir sayı gerekebilir.
Bunlar e, zaruri, gerçekten zaruri bir ihtiyaç olduğu zaman seçim kararı alınabilsin diye anayasaya konulmuş hükümlerdir. Ama bir taraftan da e, sık sık keyfi olarak e, şartları, konjonktürü sadece dikkate alarak e, seçim kararı alınmasın diye de konulmuş hükümlerdir. Bu bakımdan e, anayasadaki bu e, realite karşısında ben erken seçim kararı almanın e, çok çok zor olduğu kanaatindeyim. Bu erken seçim konusu e, önceki sistemin, yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi öncesindeki sistemin bazı kötü alışkanlıklarıdır. Bu sistemde bu anlamda bir adım atabilmek çok zordur, zorlaştırılmıştır. Bu sistemin de bir özelliğidir bu. Bunu ifade etmek isterim. Benim kanaatimce seçimler bundan sonra Türkiye'de hep vaktinde yapılır. Sadece iki bin yirmi üçte değil, ondan sonra da erken seçim Türkiye'de olmaz. Hep vaktinde yapılır. Amaç buydu zaten. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Sağ olun.